Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Soccer Super Star oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza hadi başlayalım.
Arkadaşlar bana e, ben Leipzig'de Leipzig'de oynarken e, üç büyüklerden transfer şeyi geldi. Real Madrid, Paris Saint-Germain ve Manchester City'den ben tabii ki de Real Madrid'e gelmeyi kabul ettim.
Şimdi ben.
Ve Real Madrid'deki ilk yılımı bitirdim. Sıra Mehmet oynayacak. İlk yılımı bitirdim. Sonra e, ikinci yılımda da bana Barcelona'dan transfer isteği geldi ama ben Barcelona'yı kabul etmedim. Niye edeyim öyle bir takımın? Şimdi niye Paris'e gitmi gitmiyorsun deseniz, çok iğrenç bir takıma Paris dört beş bir yenildiği için Paris'e gitmedim. Manchester'a niye gitmedim? Niye gideyim? Hayır, illa kupa kazandı diyor. O takıma mı gitmek zorundayım?
Yani.
Şu anda Mehmet oynuyor. Ben söyleyeceğim hangimizin oynadığını. Sırayla. Mehmet gol! Real Madrid! bir bir hadi. Hadi. Bu golü de ben atayım mı? Hadi. Hadi at. Hop.
Arkadaşlar bence çok güzel gol attı.
Benim de öyle gollerim var.
Allah.
Oo, Real Madrid lan. İspanya Ligi. Res. Ulan Real Madrid dedik, o kadar geldik. iki sıfır yenilecek adam mıydınız lan siz? Ha! Ah! Arkadaşlar az önce yanımızda kuzenimin de ablası var, benim de ablam var. Oh! Türkiye'ye de geldik ağızlarına.
Ben de sıra arkadaşlar.
Ha doğru, Mehmet'te. Hayır ben. Ha, evet.
Oh, mükemmel bir gol, mükemmel.
Sıra bende. Ha doğru.
Ben.
Mehmet. Şimdi Mehmet. Mehmet.
Aa,
Ah, direkte patlıyor.
gel bir tanesini de gel sen yap.
Tamam.
Aa, bir tane daha varmış, yapıyorum.
Evet.
Aa!
Ver ben. Onun ikisini de ben atacağım.
Hayır. Sıra sıra.
İlk şunu sen at, öbürünü ben atayım. Sen bunu ne de olsa atıyorsun. Bunu da atamazsan yok artık yani. <gasps> Ya Mehmet.
Aa, direkt. Ya yine direkt.
Nasıl ya? Bunu da atamazsan ben de. Haydi. Şunu da bende. Fırtına süpersi. Adama çakarlar böyle. <laughs> Oha! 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 Devam. Ee, pardon. Ha.
Arkadaşlar şu an Mustafa oynuyor.
Oo, çok güzel gol. Oh, oh. Golümü de atarım, ağzını çakarım. Ya Mehmet bir tane elleme. <laughs> Ulan ben bu oyunun ağzını edeyim.
Bende sıra bende.
Hayır. Benim bunun için önce şeyi bitirmem lazım. Püs, pışık. Ay ay ay. Niye atlıyorum? Geri zekalı.
iki bir arkadaşlar.
Attı. Yendik. Türkiye saplar. Türkiye. Zaten Türkiye Fransa'yı yenmiş adam. Ay ah.
Evet arkadaşlar şimdi bende. Yani Mehmet'te. Oo, kafayla gol atacağım.
Uy! Nasıl bir gol ama?
Oo.
Helal lan. Helal lan. Gerçekten böyle gol atmak zor. Yani. Ha, sıra bende.
Messi sapladı.
Oo, Barcelona Real Madrid karması. Ya o bu oyunun yalanı var ya. Barcelona Real Madrid'i yenemez. Özellikle de üç sıfır.
Oha, üç sıfır geliyor onun.
Bu arada öyle bir şey olamaz gerçekten, değil mi?
Evet.
Sana satayım.
Ne diyorsun lan?
Kibridam da yes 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 gibidir gibidir.
Oh, this, this, this. Yeah, yes, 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 yes.
Gol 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 gol.
W, W, W diyeyim.
Adam be adam.
Arkadaşlar bu oyunda nasıl efsane takımlara geliyorsunuz söyleyeyim mi? Eğer golünüz ve asistiniz çok olursa efsane bir takımlar size geliyor. Mesela şimdi size golü, gollerimi ve asistlerimi göstereceğim. Bu oyunun yalanı var. Bakın. Golüm altmış üç, asistim yirmi dokuz. Numaram yirmi bir, kulübüm Real Madrid, adım Mustafa, tabii ki de Türk. iki yüz on üç yıldızım var. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.